Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hepinizin iyi olduğunu düşünüyorum ve bugünkü konumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz B bir kitabımızdaki dört A konusu olan zarf fiil konusudur arkadaşlar. Evet, gramerimiz nedir? Fiil artı mak, mek için. Yani A, I, O, U harfleriyle bitiyorsa mak. Fiilimizin sonu, son sesli harfi E, I, Ö, Ü harfleriyle bitiyorsa mek ekini getiriyoruz arkadaşlar. Peki görevi nedir? Görevi fiilin gerçekleşme amacını yani hedefini gösterir. Ama hedefimizin gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Yani sonucu olmuş mu olmamış mı bilmiyoruz. Örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz Mustafa yüzmek için denize gidiyor. Mustafa neden denize gidiyor? Neden sorusunu soruyoruz arkadaşlar. Neden denize gidiyor? Yüzmek için gidiyor. Ama ben Mustafa'nın yüzüp yüzmediğini bilmiyorum. Diğer örneğimize geçelim. Sara ehliyet almak için kursa gidiyor. Sara kursa neden gidiyor? Amacı ne? Hedefi ne? Ehliyet almak için. Diğer örneğimiz eşim beni üzmemek için her yolu deniyor. Buradaki M harfimiz, M ekimiz arkadaşlar olumsuzluk ekidir. Buna dikkat ediyoruz. Diğer örneğimiz sağlıklı olmak için dengeli beslenmelisin. Evet, bu evi birikim yapmak için almış. Bu evi neden almış? Birikim yapmak için almış. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önceki gramerimiz genel ifadeler içindi. Şimdiki gramerimiz ise arkadaşlar şahıslar için. Formülümüz fiil artı mame artı iyelik eki için. Kolaylık olsun diye sizlere buraya yazdım. Fiil artı, arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Fiilimizin son sesli harfi A, I, O, U harfiyle bitiyorsa bu gramerimiz E, İ, Ö, Ü harfiyle bitiyorsa bu gramerimizi kullanıyoruz. Fiil artı mam için, man için, ması için, mamız için, manız için, maları için. İnce ünlüler için, mem için, men için, mesi için, memiz için, meniz için, meleri için. Şimdi örnekler. Benim Türkçeyi çok iyi öğrenmem için Aysel Hoca'yı dinlemem gerek. Senin Türkçeyi çok iyi öğrenmen için Aysel Hoca'yı dinlemen gerek. Yani beni dinlemen gerek. Onun Türkçeyi çok iyi öğrenmesi için Aysel Hoca'yı dinlemesi gerek. Bizim Türkçeyi çok iyi öğrenmemiz için Aysel Hoca'yı dinlememiz gerek. Sizin Türkçeyi çok iyi öğrenmeniz için Aysel Hoca'yı dinlemeniz gerek. Onların Türkçeyi çok iyi öğrenmeleri için Aysel Hoca'yı dinlemeleri gerek. Yani herkesin Türkçeyi öğrenmesi için beni dinlemesi gerek arkadaşlar. Şimdi bir örneğimize bakalım. Ben Ayşe'ye kitap verdim. Ama Ayşe kitabı çöpe attı. Ben bu cümleyi, bu grameri nasıl çeviriyorum? Diyorum ki Ayşe, bu kitabı sana okuman için verdim. Çöpe atman için değil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlarım, diğer gramerimizle devam ediyoruz. Fiil artı mak, mek üzere parantez içinde kişi eki. Görevi nedir? Görevi amaç bildirme ve zaman anlamı vardır. Örneklerimiz arkadaşlar. Birinci örneğimiz misafirleri karşılamak üzere aşağıya indi. Diğer örneğimiz Ali arkadaşıyla buluşmak üzere parka gidiyor. Acaba Ali kiminle buluşuyor? Devam ediyoruz. Ders başlamak üzere, ders bitmek üzere. Arkadaşlar burada Kısa bir vakit sonra dersin başlayacağını veya dersin biteceğini haber veriyor. Yani zaman anlamı var. Bu iki örneğimizde ise amaç var. Diğer örneğimiz ama uçak kalkmak üzere, biraz acele edin. Mak üzere. Yemeğimi bitirmek üzereyim. Bakın buradaki kişi eki burada var. Öksürüyorum. <coughs> Galiba hastalanmak üzereyim. Evet arkadaşlar, hepinizin hastalanmaması dileğiyle kendinize iyi bakın. Sakın hasta olmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.